Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. 2025-2026 eğitim öğretim yılının ilk deneme videosuyla sizlerleyim. İlk denememiz 7. sınıflara yönelik hazırlanmış bir deneme ama ağırlıkla 8. sınıflara yönelik denemeler paylaşacağız yine. Bu denememiz İSEM Yayınları'nın 7. sınıflar için hazırlamış olduğu ilk denemesi. Denemenin zorluk seviyesine baktığımızda orta seviye sorulardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Dil bilgisi yönüyle fiillerin anlam özelliklerine ait iki tane soru bulunmakta. Bunun yanında tabii ki her zaman olduğu gibi yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili sorular bulunmakta. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci soru aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır diye soruyor. Kanıtlanabilirlik dediğinde hemen aklımıza öznel, nesnel yargı gelecek. Bu yönüyle cümleleri değerlendireceğiz. A şıkkında Karadeniz bölgesi çay üretiminde dünyada ilk sıradadır. Burada nesnel bir bilgiden bahsediyor. Kişiden kişiye değişecek bir bilgi yok. Bu yüzden yanına hemen nesnel diye not alalım. B şıkkında semaverde demlenen çayın lezzeti de bir ayrı güzel oluyor dediğinde buradaki ifade öznellik katmış cümleye. Bu öznel bir cümleydi. C şıkkında bir bardak çayın yanında okunan kitap içimi huzurla doldurur dediğinde yine öznel bir ifade görüyoruz. Bu ifade de yine kişiden kişiye değişecek bir ifadeydi. Denizli'de penceremdeki kuş sesleri beni çocukluğuma götürmüştü dediğinde yine o kişiyi kuş sesleri çocukluğuna götürmüş. Bu da yine kişiden kişiye değişecek bir ifade olduğu için öznel bir cümleydi. Baktığımızda nesnel olan bir cümle var. O da Adana'ydı. İkinci soruda cümle birleştirme sorusu var. Bu cümlelerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş halini soruyor. Cümlelere baktığımızda birinci cümlede zebra balıkları onlarca yıldır bilimsel araştırmalarda denek hayvanı olarak kullanılıyor. İkinci cümle ana vatanı Güneydoğu Asya olan zebra balıklar doğal olarak parlak renklere sahiptir. Şimdi A şıkkı ne demiş bana? Zebra balıklar sadece Asya'da yaşamını sürdürmektedir diyor. Oysa yukarıda ana vatanının Güneydoğu Asya olduğunu söylüyordu. Asya değil, Güneydoğu Asya, ayrıca yaşamını sürdürmek değil de ana vatan olduğunu söylüyordu. Bu yüzden A'yı eliyorum. B'de ise ana vatanından hiç bahsetmemiş. Bu yüzden Güneydoğu Asya ifadesi geçmediği için B'yi eliyorum. Denizli'de ise doğal olarak capcanlı ışıl ışıl renklere sahiptir diyor. Böyle bir ifade yukarıdaki cümlede yoktu. Doğru bir biçimde birleştirilmiş hali Ceyhan olacaktı. Üçüncü soru bu metnin konusunu sormuş. Metnin konusu dediğinde metin ne anlatıyor sorusuna cevap aramam lazım. Konu aynı zamanda içerik demek veya muhteva sözcüğüyle de ifade edilebilir. Metni okuyarak konuyu belirleyelim. Bugün henüz kullanımda olmayan bilim ve teknoloji ögeleri kullanılarak yakın ya da uzak geleceklerle ilgili öyküler, serüvenler oluşturulmasına bilim kurgu denir. İlk önce bilim kurguyu tanımlayarak başladı. Bu türün zamanla ilişkisi oldukça farklıdır. Zaman yazarın hayal dünyasına bırakılmıştır ve yazar bunu istediği şekilde kullanır. Yazara içinde bulunulan zaman, geçmiş zaman ve gelecek zaman arasında bir özgürlük alanı tanır. Zamanı ve kahramanları yazara esir eder. Bilim kurgu kahramanları tıpkı mitolojik kahramanlar gibi zaman kavramının net olarak belli olmadığı dönemlerde varlığını sürdürür. Şimdi bu metin bana ilk olarak bilim kurguyu anlattı. Daha sonra bilim kurgunun zamanla ilişkisinden bahsetti. Bu yüzden bu metnin konusu Denizli'de bilim kurgu ve zaman olmalıydı.
Dördüncü soru, bu parçada yazarın okuyucuya iletmek istediği mesaj nedir? Okuyucuya iletmek istediği mesaj dediğinde ana fikri soruyordur bana. Ana fikri bulmak için esas olarak yazar ne anlatmak istiyor sorusuna cevap aramam lazım. Soruya bakalım. Küçükken dedem beni semt pazarına götürürdü. Genelde tezgahın arkasında ayak işlerini yapardım. Bir gün acil bir işi çıktı ve tezgahı bir süreliğine bana emanet etti. Öyle heyecanlanmıştım ki birkaç satış yaptım, para üstü hesaplayıp verdim hem de kafamdan. Bu beni daha da heyecanlandırdı. Sonra dedem geldi, aferin evlat dedi. İşi başardın, al sana 50 lira. Günlük harçlığın. İlk defa bir iş başarmış ve bundan para kazanmıştım. Hayatımda çalışarak kazandığım ilk para bu 50 liraydı. Uzun süre harcayamadım, sakladım en kuytularımda. Alın terimdi o benim. Artık piyasada o paradan kalmadığını bile bile hala saklarım. Burada alın teriyle kazandığı paranın değerinden bahsetmiş bize. Bu da Adana'da ifade edilmişti. Emek ve alın teriyle kazanılan meblağlar önemini hiçbir zaman yitirmez olacaktı. Cevabımız Adana'ydı. Beşinci soru, aşağıdakilerin hangisinde ağır sözcüğü en hafif işleri her zaman ona veriyorlar cümlesindeki hafif sözcüğünün karşıt anlamlısı olarak kullanılmıştır? Bir sözcüğün zıt anlamlısını belirlerken cümlede kullanıldığı anlamıyla belirleyeceğiz. Burada da en hafif işleri her zaman ona veriyorlar cümlesinde hafif sözcüğü kolay anlamında kullanılmış. O zaman bunun zıttı zor olmalı. Bu anlama gelen bir ifade arayacağız. Taşınırken ağır olan eşyaları hep o taşıdı. Burada ağır derken kilogram olarak ağırlıktan bahsediyor. A'yı eliyorum. Ağır adımlarla içeri girip dediğinde burada da ağır yavaş anlamında kullanılmış. B'yi eliyorum. Denizli'de ise çocuklar taşıyamayacakları kadar ağır çantalarla dediğinde yine A'daki gibi kilogram olarak ağırlıktan bahsediyor. Denizli'yi eliyorum. C'ye baktığımızda ağır sorumlulukları almaktan hiçbir zaman kaçınmıyorum. Ağır sorumluluk demek zor işler demek. Bu da en hafif işlerin zıt anlamlısıydı. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Altıncı soru, altı çizili ifadenin bu cümleye kattığı anlamı sormuş. Altı çizili ifade kayda değer ifadesi. Birçok kaynak taradım ancak şu ana kadar kayda değer bir bilgiye rastlayamadım diyor. Kayda değer bir bilgi burada önemli anlamında kullanılan bir sözcük kayda değer. Hangisinde yoktur diye sormuş. B şıkkında bu konunun benim için ne kadar önemli olduğunu tahmin edemezsiniz dediğinde önemli ifadesi kayda değer anlamını vermekte. C şıkkında aylarca uğraştık, ektik, biçtik ama dişe dokunur bir hasat elde edemedik. Burada dişe dokunmak ifadesi yine önemli anlamında kullanılan bir ifadeydi. C'yi eliyorum. Son antrenmanda dikkat çeken bir başarı gösterdi dediğinde dikkat çekmek, bu da yine önemli anlamına gelecek bir ifade. A şıkkına baktığımda her işini itina ile yapan, yani özenli yapan. Burada önemli anlamı yok, özen anlamı var. Asla arkasında pürüz bırakmayan bir adamdı. Burada da sorun bırakmayan veya daha sonra uğraşılacak bir detay bırakmayan anlamında kullanılmış. Yine önemli anlamı yoktu. Cevabımız Adana olacaktı.
Yedinci soru, aşağıdakilerin hangisinde Ayça'nın yaşadığı durumu ifade eden bir deyim değildir? Bakalım Ayça ne yaşamış? Ayça herkesin sustuğu bir anda çocukluğun da vermiş olduğu patavatsızlıkla asla söylememesi gereken bir şeyi ağzından kaçırmış ve anında ortam buz kesmişti. Ayça burada çam devirmiş, Ayça burada gaf yapmış, Ayça burada pot kırmış ama Ayça burada laf taşımamış. Laf taşımak bir kişiden aldığı lafı bir başka kişiye götürmek, dedikodu yapmak demek. Metnimizle ilgili değildi. Cevabımız Denizli olacaktı. 8. sorudayız. Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Bakalım cümleye. Gün boyu çalışmanın yorgunluğunu yaşıyorum. Burada boşluk var. Başım da çok ağrıyor. Şimdi başım da çok ağrıyor dediğinde ayrıca bir şey söylemiş. Bu yüzden gün boyu çalışmanın yorgunluğunu yaşıyorum. Üstelik başım da çok ağrıyor diyebilir. Bundan başka başım da çok ağrıyor diyebilir ayrıca anlamında ve ayrıca sözcüğü direkt Denizli'de var. Ayrıca başım da çok ağrıyor olabilir. Ama gün boyu çalışmanın yorgunluğunu yaşıyorum, böylece başım da çok ağrıyor değil, böylelikle anlamında kullanılan bir sözcük buraya getirilemezdi. Çünkü başının ağrıması gün boyu çalışmasına bağlanmamış burada, artı bir şey olarak söylenmiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Dokuzuncu soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? Benzetme ne? Yukarıda tariflemiş. Bir varlığı ya da kavramı başka bir varlık ya da kavramın özellikleriyle anlatan cümlelere benzetme cümlesi diyoruz. A şıkkında çocuğun hareketleri annesini andırıyor dediğinde andırmak burada benziyor anlamında kullanılan bir sözcüktü. A'yı eliyoruz. C şıkkında yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Yağmurun yağışını bardaktan boşanan suya benzetmiş. C'yi eliyoruz. Kuşku insanın içini kemiren bir kurt gibidir dediğinde burada da kuşkuyu bir kurta benzetmiş. Denizli'yi eliyoruz. Bursa'da gibi sözcüğü geçiyor ama cümleye benzetme anlamı katmamış. Gibi edatı her zaman benzetme edatı olarak kullanılmaz. Burada da okuldan eve geldiği gibi odasına kapandı dediğinde hızlıca anlamını vermek için kullanılmış. Benzetme yoktu. Cevabımız Bursa olacaktı. 10. soru, bu metin için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? En uygun başlık dediğinde metnin genelini kapsayacak, metnin konusunu ele verecek bir başlık seçmeliyiz. Bakalım metne, ilk önce konuyu belirleyelim. Yapay zeka, insanın zekasını taklit eden ve karmaşık sorunları çözmek için kullanılan bir teknoloji olarak hayatımızın her alanında giderek daha fazla yer buluyor. Günümüzde sağlık, eğitim, otomotiv ve finans gibi sektörlerde yapay zeka sistemleri veri analizi yaparak daha hızlı ve doğru kararların hazırlanmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra yapay zeka robotları ve asistanlar aracılığıyla günlük yaşamı kolaylaştıran birçok hizmet sunuyor. Ancak bu teknolojinin gelişimi etik ve güvenlik politikaları da tartışmaları beraberinde getiriyor demiş. Bana neyden bahsetti? Yapay zekadan bahsetti. Bu yüzden en uygun başlığımız yapay zeka olmalıydı. Cevabımız Ceyhan'dı.
11. soruda metnin türünü sormuş. Bakalım metne. Meksika'da birçok noktada çıkan orman yangınları ile mücadele devam ederken Nuevo Leon eyaletinde yer alan Santiago şehrinde 24 Mart'ta başlayan orman yangınının kontrolden çıktığı bildirildi. Bölgede etkili olan ve hızı saatte 60 kilometreyi bulan rüzgarların yangının kontrolden çıkmasında etkili olduğu bildirilirken çevredeki bazı yerleşim yerlerinde bulunan vatandaşlara her an tahliye olabilecekleri uyarısı yapıldı. Burada bana güncel bir konudan bahsetmiş, halkı ilgilendiren güncel bir konu anlatılmış. Bu yüzden metnimizin türü haber metni olacaktı. 12. soruda bir grafik sorusu var. Bu grafikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Grafiğimiz okuyamıyor olabilirsin. Burası karbon, burası hidrojen bileşenler, burası da oksijen. Bura 12 değerinde, hidrojen bileşenler 2 değerinde, oksijen ise 16 değerinde. Şimdi hangisi ulaşılamaz diye sormuş. Su molekülünün bileşenleri içerisinde en fazla miktar oksijene aittir. Bu grafik su molekülünün bileşenleri en fazla oksijene mi ait? Evet, baktığımızda 16 değeriyle en fazla oksijen var. A'yı eliyorum. C'ye baktığımızda oksijenin atom miktarı diğer iki molekülün atom sayıları toplamından daha fazladır. Diğer iki molekülü topladığımızda 12 artı 2 14 yapıyor ama oksijen 16 idi. Bu yargı da doğru. D şıkkında hidrojenin atom sayısı karbon molekülünün atom sayısının yarısından azdır diyor. Evet, baktığımızda hidrojenin atom sayısı 2, karbon molekülünün atom sayısı 12. Yarısı 6, 6'dan az mı hidrojen? Evet, baktığımızda 6'dan az. Denizli'yi de eliyoruz. Bursa ne diyor peki? Su molekülleri içerisinde karbon ve hidrojen bileşenlerinin miktarı giderek azalmaktadır. Burada giderek azalmakta dediğinde aşamalı bir durumdan bahsediyor. Oysa grafik bana aşamalı bir durumdan ziyade stabil bir durum anlatmış. Su molekülünün sabit bileşenlerini göstermiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 13. soruda bahçe yarışı ile ilgili verilen bilgilerde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Bahçe yarışında başta bir lider olmak üzere bütün oyuncular bir çizgi üzerinde toplanırlar. Liderde bir top vardır. Diğer çocuklar gruba yaklaştırılıp onlara bazı sebze isimleri verilir. Örneğin biber, lahana, domates, havuç ve benzeri. Lider topu sahaya doğru yuvarlarken ismi konulmuş sebzelerden birini çağırır. Şimdi baktığımızda nasıl oynandığını bana anlatıyor. Hangi nesneyle oynanıyor? Topla oynanıyor. Bunu da söylüyor. Liderde bir top vardı. Birden fazla kişi var mı? Evet, oyuncular diyor zaten burada. Birden fazla kişi var. Ama hangi zaman diliminde oynandığından bahsetmemiş. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 14. soru, bu parçada aşağıdaki duyulardan hangisiyle ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiştir diye sormuş. Köyümüze varmak üzereyken arabayı yüksekçe bir tepede durdurdu babam. Hep birlikte indik, ovaya göz alabildiğine dizilmiş evlere uzaktan bir baktık dediğinde görme duyusu burada vardı. Denizli'ye eliyorum. Yaz günüydü ama hafif bir yağmur çiseliyordu. Gürlemekle gürlememek arasında gökyüzü homurdanıyordu dediğinde burada da duyma duyusuyla ilgili, yani işitme duyusuyla ilgili bir ayrıntı var. Gökyüzündeki gürleme sesini duyuyor. B'yi eliyoruz. Parçalı bulutlar arasından cılız cılız süzülen güneş ışıkları belli yerleri aydınlatıyor. Sonra yeniden her yer gölge oluyordu. Şehirlerde asla duyamayacağımız ıslak toprak kokusu.
Islak toprak kokusu ayrıntısı da koklamayla ilgili bir ayrıntıydı. A'yı da buradan eliyorum. Metnimizde tatma duyusuyla ilgili bir ayrıntı olmadığı için cevabımız Ceyhan olacaktı. 15. soruda bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Bu tip sorularda hikaye unsurlarından olay ve kişi metnimizde kesinlikle yer alıyor. %90 diyebiliriz bunu. Burada yer almayacak olan ya yerdir ya zamandır. İnceleyelim metni. Önceki gece gözüne hiç uyku girmemişti. İşte zamanı da verdi bana. Muhtemelen yer. Yine de kontrol edelim. Sebebini tam olarak belirleyemediği bir sıkıntı vardı içinde. Aslında işi veya sağlığı o kadar kötü de değildi. Ama bu sıkıntıların kaynağını bir türlü bulamamış olmak onu daha çok yıpratıyordu. Nereye giderse aklında bu düşüncelerle gidiyor. Girdiği hiçbir işe kendini veremiyordu. Damak tadının aşina olduğu bir yemekte eksik olan bir şeyi bulamamış olmaktan farksızdı hayatı. Yemek güzel, karnı da doyuyor ama içindeki bilinmeyen o eksiklik her şeyin önüne geçiyordu. Metnimize baktığımızda yer unsuruyla ilgili bir ayrıntı verilmemiş. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. 16. soru bu metinle ilgili yargılarından hangileri söylenemez? Okul yolu onun küçük ayakları için hep zorlayıcı olmuştu. Ailesi o çevreye göre oldukça yoksul ve ona karşı çok ilgisizdi. Şimdi buraya baktığımızda ailesini o çevreyle karşılaştırmış, yoksul olma yönüyle karşılaştırma vardı. 3'ü buradan eliyorum. Herkes kendi derdine düşmüş, bu küçük dağ köyünde bir sonraki güne uyanabilmenin çabası içerisinde günlerini geçiriyordu dediğinde bir olay anlatmış bana. Olay yazısı genel olarak bu metin olay yazısından oluşmakta. 2'yi eliyorum. Metnin herhangi bir yerinde benzetme yapılmamış. Anlatım ise birinci kişi ağzından değil, üçüncü kişi ağzından yapılmıştı. Söylenemeyeni soruyordu bana. 1 ve 4 cevabım Bursa olacaktı. 17. soru fiillerin anlam özellikleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş bildiren bir fiil vardır diye sormuş. Bir fiilin iş bildirmesi için neyi veya kimi sorularına cevap vermesi lazım. Bir fiilin iş bildirmesi için o işten etkilenen bir nesne olması lazım. Bu yüzden o fiilin başına onun nesnesini getirdiğimizde söyleyebilmemiz lazım. A şıkkında eşyalarımı aynı yerde bulamadım, fiilimiz bulamadım, onu bulamadım diyebiliyorum bak. Veya soruyu soruyorum, buradaki soruyu neyi bulamadım? Eşyalarımı. Bak cümlede nesne de var zaten. Bu yüzden A şıkkındaki fiil iş fiiliydi. B şıkkına baktığımızda asansörün içindeki çocuk ağlıyordu, onu ağlıyordu diyemiyorum. Bu bir durum fiili. C şıkkında dolabın dışındaki meyveler çürümüş dediğinde çürümek kendiliğinden belli bir süreç içerisinde meydana geldiği için oluş fiili. D şıkkında kış günleri hava erkenden ağarıyor dediğinde yine ağarmak yani aydınlanmak belli bir süreç içerisinde kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiiliydi. 18. soru yine fiillerin anlam özelliği ile ilgili bir soru. Numaralanmış cümlelerde altı çizili fiillerden hangileri anlam özelliği bakımından aynıdır? Birinci cümle bayram öncesi evi bir güzel temizledik, onu temizledik diyebiliyorum bak. Yapılan bir iş var. Neyi temizledik? Evi.
Burada nesnemiz de var bak, evi temizledik. Burada cümle nesne alabildiği için bu bir iş fiiliydi. İkinci cümleye baktığımızda kadıncağız saatlerdir aynı yerde oturuyor dediğinde onu oturuyor diyemiyorum. Bu bir durum fiili. Üçüncü cümlede soğuk havada kalan çocuk hastalandı dediğinde hastalanmak belli bir süreç içerisinde kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiili. Dördüncü cümlede o kitabı üniversite yıllarımda okumuştum. Onu okumuştum diyebiliyorum veya neyi okumuştum? O kitabı. Bak cümlede yine nesnesi var. Bu da iş fiiliydi. Aynı anlam özelliğine sahip olan birinci ve dördüncü cümle iş fiiliydi. Cevabımız Bursa olacaktı. 19. soru aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Avrupa'dan gelen bir takım kamp için otelimizi kullanıyor. Burada Avrupa özel isim olduğu için gelen ek kesme işaretiyle ayrılacak. Bir takım derken gerçekten de bir sayıyla ilgili olduğu için ayrı yazacağız bu sözcüğü de. Bazı anlamında kullanılsaydı bitişik yazacaktık. Burada herhangi bir yanlışlık yoktu. A'yı eliyorum. B şıkkında kardeşimin Ankara'ya gelişi güzel bir sürpriz oldu bizim için. Burada da Ankara'ya özel isim kesme işaretiyle ayrılacak. Gelişi güzel bir sürpriz oldu demek istiyor. Yani burada gelişi güzel ifadesi yok. Gelişi güzel ifadesi olsaydı bitişik yazılırdı. Yani rastgele anlamında gelişi güzel ifadesi olsaydı bitişik yazılırdı. Ama böyle bir durum söz konusu olmadığı için doğru yazılmış. B'yi eliyorum. C şıkkında özel günler kadınlar için önemlidir. Bu günleri unutmamak gerek. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. C'yi eledik. D şıkkında eve gelirken herhangi bir, bak burada herhangi bitişik ama bir ayrı olması lazım. Herhangi bitişik yazılacak ama bir sözcüğü bunlardan ayrı yazılacak. Buradaydı yazım yanlışımız. Cevabımız Denizli olacaktı. 20. soru bu metinde yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla gelmesi gereken noktalama işaretlerini soruyor. Göz alabildiğine yeşil bir dağ yolundan geçiyorduk. Bak büyük harfle devam etmiş. O zaman cümle bitti. Nokta koyuyorum buraya. Gördükleri karşısında heyecanını gizleyemeyen Arda şöyle dedi. Bir kişinin konuşmasını verecek. Bak alta geçmiş. Konuşma verecek. O zaman satır başına alınan konuşmalar konuşma çizgisiyle gösterilecek. Konuşma çizgisinden önceki ifadenin sonuna da iki nokta koymam lazım. Yani dedi dedikten sonra iki nokta koyuyoruz. Konuşma çizgisini çekiyoruz. Biz dünyaya bu güzellikleri yaşayan insanların hayatını izlemeye gelmişiz. Burada da cümle bittiği için nokta olacaktı. Yani nokta, iki nokta, konuşma çizgisi nokta. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.